Pancar dolması saracağım. İyi akşamlar efendim. Bu arada soğan doğradım. Gözlerim şey gibi. Pancar dolması saracağım. Ne kadar yakıyormuş soğan da. Felaket. Yarmalı ve şeyli yapacağım. Bulgurlu. Karışık yapacağım. Özgür seviyor. Şöyle bir güzel bu kavrulurken ben de bulgurumla şeyleri yıkayayım. Yarmayı yıkayayım. Biraz yarma koyacağım. Biraz yarma, biraz bulgur. Bulgur da koyayım. Dün akşam haşladım da pancarımı. Güne gittiğim için yetiştiremedim. Şimdi en azından yaparım da. Hemen. Az zaten pancarımı az yaptım. Çok az daha koyacağım şey. Yarma az olmasın. Yarması da bulguru çok oldu. Evet. Yeter de artar bile. Oh. Yıkayayım da. Şimdi. Bugün hava çok soğuk arkadaşlar. Aşırı derecede. Ya ben çok üşüdüm diyorum. Ya da anlayamadım gerçekten. Yine kamerayı bir türlü ayarlamaya çalışırken şöyle yapayım. İri teleliymiş zaten bu yarma da güzel oldu. Hiç yarmalı yapmadım tabii. Bu arada ilk defa yapıyorum. İlk defa yapacağım. Böyle. Güzel. Arkadaşımın annesi çok yapardı. Ben de çok severdim. Gerçekten yarmalı da bayağı hoşuma giderdi. En azından bir kere de ben dedim. Çok beğenirsem bundan sonra yarmalı yaparım artık. Yalnız maydanozumu iş yerinde bırakmışım. Getirmeyi unutmuşum. Olsun. Bu seferki de maydanozsuz olsun. Ne yapayım? Maydanoz da ayrı bir tat veriyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Evde olan bu. Yeter.
Evet. Şimdi haşalımıza doğru gidelim. Bu biraz daha pişmesi lazım. Evet. İyice kavurayım. Altını çok kısmışım. Tabii. Soğanı iyice pişirmedi ama çok yakıyor gerçekten. Gözlerim resmen aldı beni. Evet, biraz da böyle pişeceği için yarma var ya, daha çok pişmesi gerekecek. Evet. Bakalım nasıl olacak. Azıcık da tuz koyalım. Çok da aşırı koymayayım da. Bunun içine yine tabii ben şey koyuyorum. Karabiber, nane atıyorum. Güzel oluyor, baharatlı. Güzel oluyor. Azıcık şöyle biraz kavrulsun. Suyunu öyle koyayım. Baktım biraz fazla arttı. Tekrar pancar yaptığımda katarım. Dolaba kaldırırım buzluğuma. Yaparım tekrar. Olur yani. Neyse, biraz da sararken çekim yaparım arkadaşlar. Evet, haşalımı da hazırladım.
Kerem'le iş konuşacağım.
Bu arada eşim televizyon izlerken hem televizyona bakıyorum.
O iş aslında öyle değil.
Bu filmin adı neydi? Eski Sevgili mi? Güzel. Resimdeki Sevgili.
Bu iş böyle bir iş değil.
Şunu yanıma alayım.
Hadi yalnız bırakın sen.
Dün akşam haşladım da. Kimi sertti biraz ama kimi yumuşak.
Çok iyi söylemiş annem.
En azından. Ben tabii ki arkadaşlar bunu yerde sarabiliyorum. Yaprak sardığım gibi diyeyim ben size. Şöyle ayırayım biraz. En azından yanımda dursun. Şeyi pişirmekte biraz yarmayı zorlandım tabii. Yarma biliyorsunuz. Kolay olmuyor ama iyi. İyi oldu.
Anlaştık mı?
Bayağı bir pişti.
O risk 3 tane çikolata Için alamam.
Ay.
Hem para da kazanmayacağım.
Tamam.
Evet bak şu parçalanmış bayağı.
Parayı da şey, çikolatayı sen al ya. Daha ne istiyorsun?
Kimi erken pişmiş, kimi
Ama al.
Kaç tane istiyorsun?
sert olmuş derken.
8 tane.
6.
7.
Neyse.
5.
6.
Asıl bunda pide pancarı.
5.
4.
Aferin, tamam anlaştık işte böyle.
En güzeli.
Ya şaşırttın ama beni.
Pide pancarı olacak ki.
Geldiler bizim
Şimdi bunları birleştire birleştire sararım ben. Ne yapayım? İyi kötü sarılacak yani.
Gitmem lazım.
Anlaştık ona göre.
Evet. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisiniz arkadaşlar. Bizler çok şükür. Bugünü de atlatmanın şeyiyle beraber.
Biraz daha gelmesen kapatıp gidiyordum valla.
Evet. Çok da koymayayım, yarma var.
Hallettin mi?
Azıcık balkonda beklettim. Biraz soğusun diyerek. En azından soğuk olsun. Şöyle tenceremize koyalım. Dedim ki az da olsa saralım. Biliyorsunuz çerez gibi. Pancarı sararken iyi de <laughs> kocam da benimle alay etmeye bayılıyor, bayılıyor. Şakalaşmaya.
Kerem, evraklar nerede?
Canı sıkılıyor, ne yapsın film izlerken
Evrak ne ki?
Evrak böyle fotoğraf işte lan.
Bilmem.
en azından şey oluyor yani.
Şu dolaplar falan olabilir.
Yeniyor işte. Sarması kaç kişiyle yapacaksın ama yemeği bir kişiyle derler ya. Yemeği ben yiyeceğim kocam. <laughs> Kocam yediririm ben sana, korkma.
Ha,
Kadın öyle cimri bir kadın değil biliyorsun. Evet.
Burada başka bir şey yok.
Ama biraz sert yalnız. Şu anki sardığım daha sert.
buldum.
Nerede?
Kızıma da yaprak yapacağım.
Orada.
Onun da derdi illa yaprak dolması.
Ya ben alamam.
Bizimki ayrı, onunki ayrı.
Sen niye almıyorsun?
Pancar yemez.
Ama sen alırsan bana verirsen çalmış olurum. O yüzden sen al bana ver.
Şöyle azıcık azıcık koyalım.
Anlamadın mı?
Anladım, ben çalmış olur muyum olmaz mıyım diye düşünüyorum.
Evet.
Habersiz bir şey almış olurum.
Dükkan sizin.
Çok saçmaymış.
Ya çok konuşma çok, biri gelecek şimdi yakalanıyor. Al şunu hadi ver.
Oh, yani ben şimdi...
Oğlum alsana. Kapat onu da.
Tamam.
Ver bakayım. Ver ver ver. Kapat kapat.
Işık da maşallah görüyorsunuz değil mi? Aydınlatması çok güzel. Bayağı güzel.
Ben hırsız değilim.
Anacığıma da gösterdim. Böyle şeye bayılıyor ya. En azından dedim. Bak sana bunu getireceğim gelirken dedim. Bu ışığı. Çok sevindi.
Çabuk teslim olun.
İçeride olduğunuzu biliyoruz. Ellerinizi kaldırın, teslim olun.
Şunu bir alışamadım elde yapmaya.
Tamam, ateş etmeyin.
Ne yapalım?
Sakin. Teslim oluyoruz.
Sararım Allah'ın izniyle. Kimileri alışkın tabii. Kimileri değil. Bizim Emine de elinde yapmaya alışkın. Ben elde değil böyle ancak yerde. Bu da yaprağı saramıyor istediği gibi. Kızım ne yaptın? Yedin mi?
Açıklayabilirim.
Saat 9.30'da yatıyorsun. Biliyorsun.
Biliyorum saat daha 4.
4 mü?
Evet.
Ben
Nasıl 4?
Anne 20.
atölyeden çıkıyordum.
20 dediğin kaç oluyor biliyor musun?
Aynısı polis arkadaşların yaptığı gibi içeride ışık yok.
8.
Ne?
Komşuluk görevi
Yok.
Çocuğum çocuğum nasıl bir şeysin anlamadım.
olarak gittim, baktım, kapıyı kontrol ettim, açık. Daldım içeri.
Şu saat dilimini öğretemedim sana.
Baktım Kerem. O sırada da polis
Anne ben biliyorum.
Aşkım.
arkadaşlar geldi, bizi helikoptere indirdiler.
20. 20.
Düzgün koy öyle. Bugün cezalıydı biraz da. Telefonu geç aldı eline. Okula gitti, geç gitti. Okulun kapısı kapandı diyerek Emine teyzesi bırakmış onu.
Sizin ne işiniz var burada?
Sen çık gel. İçeri beni almazlar diye. Oysa öğretmen alır.
Ben sendikada çiçek falan görünce işte Süreyya Hanım.
Kapıya vurmamış. Çok kızdım.
Başlayacağım senin oyuncağına.
Sonra dedim ki ver telefonu bakayım.
Gece gece ne işin var senin dışarıda?
Akşama kadar eline telefon alamadı.
Ya kaybolsaydın nasıl bulacaktık biz seni? Gel bakayım buraya. Gel.
Öyle yani.
Neyse ki ben hala oradaydım Süreyya Hanım.
Sağ olun Engin Bey.
Siz Bey'i tanıyorsunuz o zaman.
Evet memur bey. Ya hatırlarsanız benim annem kaybolmuştu. O zaman da...
Hatırladım.
Havalar güneşliyken çok güzeldi ama tabii değil mi? Kış ayından ne bekliyorsun?
Oyuncak için gitmiştim.
Yine şükürler olsun bayağı yaşadık yani.
Haber vermeden hiç evden dışarı mı çıkıyorsun sen?
Ama bir soğuk çıktı. Bugün sobanın başında kaldım. Çayı götürdüm getirdim soba başında.
Peki şikayetçi değilsiniz o zaman, değil mi?
Ay yok, şikayetçi değilim memur bey.
Ne yapayım? Soğuk çok var.
Yani işte geçen sefer de annemi bulmuştu. Şimdi de oğluma yardımcı olmuş komşum sağ olsun.
Evet.
Ne demek efendim, komşuluk görevimiz.
Neyse. Sütüm de gelecek bu arada, bizim yengemden alıyoruz ya.
Memur Bey evraklarınızı hazırlıyor. İmzaladıktan sonra gidebilirsiniz.
Yeğenlerimden.
Hayırlı vazifeler.
Bekliyorum hala da. Neyse akşamdan yetiştiremezse sabah yetiştirir. Çocuk çünkü sağıp hemen getiriyor.
Süreyya Hanım, ben özür dilerim. Öyle
Ya neyse canım, yani açıklama yapmanıza gerek yok. Yani olmuş bitmiş.
Şöyle.
Teşekkür ederim.
Pancar çok istediğim gibi olmadı.
bir şey soracağım. Kerem'e lütfen kızmayın. Yani o sonuçta
Sarmalıktan çok leylek veya çorbalıkmış.
çayını
Yani şimdi siz ilk başta Kerem'e yardım etmek yerine bana haber verseydiniz o zaman böyle karakollara düşmeyecektik.
Ama ben Kerem'in içeride olduğunu bilemezdim ki. Hırsız zannedip girdim.
İşte o durumda da yine beni arasaydınız yine karakollara düşmeyecektik.
En azından eşimin biraz iştahı gider. Değil mi kocacığım?
Öyle değil mi? Neyse. İyi akşamlar.
Neyse balık.
Gel.
Hı?
İyi akşam arayacağım da.
Acıktım.
Acaba? Ha? Telefonum yok ki telefonum. Arayıp nasıl arayayım?
Evet. Bu artacak bayağı. Yarmalı diyerek çok da katmıyorum ya. Neyse. Buzluğuna atarım. Tekrar pancar aldığımızda yine sararım. Yarmalı güzel olur. Anacığıma da verdim de. O da dolma sarmış. Bugün getirdiler. Emine sarmış. Divle yapıyor işte birazından. Ne yapsınlar? İdare edip gidiyorlar işte.
Anne versen onları bana. Tamam kızım ben taşıyorum. Tamam ver. Ver. Vermem onları abla.
<clears throat>
Ay bir sürü fatura birikmiş.
Az derken yine iyi çıkacak herhalde.
Acaba Oğuzhan Koç bu sefer ne?
Vallahi ben beklemiyorum.
Çayın bitti mi kocam? Bittiyse alabilirsin.
Ay abla sabahın kapıyı açacağım sonunda o kadar mutlu oldum ki anlatamam.
<laughs> İlkini verdim de ikincisini sen al diyor. Ne yapalım?
Açmayıp ne yapacaktık Sema? Taş mı yiyecektik? Hepimizin paraya ihtiyacı var.
Bugün annemlerle çekim yapmadık tabii.
İyi oldu iyi. Ama çalışıp öderiz borçlarımızı.
Neyse yarın yaparım. Zaten Ramazan'da Emine'min arada okur yine şarkı size de.
İyice sıktın mı abla?
Her zaman söyletmeyince de kırılıyor bana.
Ay birini mi çağırsaydık acaba ya? Ay birini inşa ediyoruz canım. Türk mü alıyoruz burada?
Şarkı niye okuyamayayım diye.
Ya patlarsa? Sen böyle dedin ya kesin patlar şimdi. Ay abla aşk olsun ya. Şom ağızlı mıyım ben?
Et dolması da güzel oluyor da hiç yapmadım tabii.
Evet.
Dolmanın yarması ayrı, eti ayrı. Ama kızım için şey saracağım, yaprak saracağım.
İyi günler. Şu evrakta haciz edilen malların parasını ödemek için geldim.
Borcu ödeyeceksin yani.
Evet.
Evet.
Neyse arkadaşlar, çok da fazla uzatmayayım. Bugünkü videomu burada bitireyim. Kısa olsun. Fazla uzun olunca zaten değişen bir şey olmuyor.
Ay Sema neredeyse öğlen oldu hala hazırlamıyorsun servisleri.
İzlediğiniz için her zaman diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Destek oluyorsunuz.
Hemen yapıyorum abla. Oğlum sen ne ya?
Elinizden geldiğince Allah razı olsun diyorum.
Bütün gün orada oturmuş bak şey oynuyorsun, oyun oynuyorsun. Çocuğum ben.
Ben çok mutlu oluyorum.
Benim işim oyun oynamak.
İnanın ki güzel yorumlarınızı gördükçe hele daha da mutlu oluyorum.
Laflara bak hadi bakayım hadi. Hadi şu peçetelikleri koy masalara. Al bak koy yerlere.
Her zaman duacıyım. Sağ olun.
Anne fasulyeler ne zaman bitiyor?
Biz de böyle
Acele etme kızım yetiştiririz.
şöyle yapayım.
Bu film güzel.
Biraz acele eder misin?
YouTube'dan izleyenler Resimdeki Sevgili izleyebilir.
Hesap işi aceleye gelmez.
Ya dördüncü kez hesaplıyorsun.
Tamam tamam, bitti zaten. Yuvarlak hesap 16.000 verdim mi helalleşiriz.
16 bin mi? 16 bin liraya ben bunların yenisini alırım ya.
Neyse, sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız.
Güzel.
Çok teşekkür ediyorum her şey için.
Zaten bunlar da olsa karşılamak. Bir de paralar almış gelince para da et.
Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı cumalar şimdiden.
En güzeli sen git yenisini al.
Hayırlı akşamlar.
Biz de gidip onları alalım.
Görüşmek üzere inşallah yarın. Allah kısmet ederse.